Merhabalar herkese. Bugün mikroservis mimarisine bir ödeme sistemini nasıl entegre ederiz, onu göstereceğim. Aslında planda böyle bir video çekmek yoktu. Yalnız bende böyle bir iş istendi. Ben de yaparken hem bunu videoya çekeyim, YouTube'a atayım dedim. Çünkü Türkçe pek bir kaynak video olarak bulamadım. Ödeme sistemi entegrasyonu adı altında YouTube'da veya ücretli Udemy gibi kanallarda verilen ödeme entegrasyonlar entegrasyon değil. Bunu gerçek bir projede, büyük bir projede uygulama imkanınız yok. Uygulasanız bile en ufak bir hata durumunda kaos yaşarsınız. Bu yüzden tam bir yapıyı nasıl kurarız, nasıl oluştururuz, bunun tasarımını anlatacağım. Belki ilerleyen günlerde bunun uygulama koda dökülmüş halinde videoya çekerim. Kısaca geçelim. Olayımız şu. Müşterinin şu şekilde bir ödeme kısmı var. Lakin kendisi bir sistem entegrasyonuyla bunu kullanmak istiyor. İstediği şey de yurt dışında çok sıkça kullanılan Mollie adında bir uygulama. Normalde Hepsiburada ya da Trendyol gibi sitelerde nasıl olur? Ödeme ekranında bir kart bilgisi ister. Kartınızı girersiniz. Ödemeye basarsınız, çalışır. Bizimkinde giriş kısmında ufak bir değişiklik var. Biz burada kendimiz kart bilgilerini tutmayacağız. Müşteri ödeme kısmına girdiği zaman adamın çalıştığı firma Mollie'ydi. Mollie'ye bir istek atacağız. Mollie bize bir URL döndürecek. Mollie.com payment bilmem ne bilmem ne şeklinde bir URL döndürecek. Müşteri bu URL'ye girip bu kısımda mesela kredi kartını seçti. Kredi kartını seçtikten sonra kart bilgilerini Mollie'nin sitesine girdi. Yani tamamen bizden bağımsız. Veya başka bir seçeneğe çıktı. Burada ödemesini yaptıktan ve başarılı olduktan sonra veya hatalı bir durum olduktan sonra bize bir tane callback URL'imize istek atacak. Biz de oradan bakacağız ödeme olmuş mu olmamış mı ve ona göre kendi servislerimizde işlemler yapacağız. Şöyle anlatayım. <clears throat> Dediğim gibi müşteri burada ürünlerini seçti veya faturalarını seçti. Neyse, herhangi bir ödeme kısmına geldi. Pay'de bastı. Bastıktan sonra bizim bir tane programımız olacak. Bir tane servisimiz olacak burada. Create Payment Link adı altında. Bu database'imize bir insert yapacak. Kendi log tablomuz gibi, işlemleri tuttuğumuz tablo gibi düşünelim burayı. Adına ben Payment Information dedim. Burada ID, log, data vesaire vesaire biraz daha genişletilebilir ihtiyaca göre bu. Biraz daha kervan yolda düzülür mantığında. Buradaki tablomuza ekleme yaptı.
Yaptıktan sonra Moli'nin o URL oluşturan API'sine bir create URL API servisine bir istek attı. Attıktan sonra adam bize buradaki açacağı sayfanın URL'ini döndürdü. Biz de bunu müşteriye döndürdük. Müşteriye döndürdükten sonra müşterimizin ekranı o ödeme sayfasını açtı. Yani müşteri artık buraya girdi. Buradan ödeme yöntemini seçti. Kart bilgilerini girdi ve ödemeyi yaptı. Ödemeyi yaptıktan sonra yukarıda da bahsettiğim gibi bizim bir callback servisimize istek atacak. Callback API'mize istek atacak. Şurası bizim kendi callback API'miz. Burada iki ihtimal var. Bir, success olmuştur. Yani ödeme başarılıdır. Veya başarısızdır. Başarısızsa biz direkt kullanıcıya bir payment error ekranı göndereceğiz. Ödemeniz alınırken bir hata oldu, ödemeniz alınamadı gibi. Veya success durumunda biz burada müşterimize şunu göstereceğiz. Payment successful, waiting process. İşlemler işleniyor, bekliyor manasında. Bu waiting process'te bizim burada bir status servisimizi dinleyecek. Buna birazdan geleceğim. Yani müşteri şu anda ekranda waiting process ekranını görüyor. Ödemesini yaptı. Kartından para çekildi. Biz aynı durumda success olduğu zaman burada bizim bir tane Kafka topic'imiz var. Kafka bildiğiniz gibi mesajlaşma, olay mesaj tabanlı bir yaklaşımdır, bir yazılımdır. Biz Kafka'mızda Process Payment adında bir topic'imize Payment ID 5, bunun ödemesi yapıldı. Bununla ilgili gerekli işlemleri yap. Kafka'mıza bunu yazdıktan sonra bizim Process Payment'ımızı dinleyen bir tane orkestratörümüz olacak. Orkestratörümüz burası. <clears throat> Orkestratörümüz Process Payment'tan yeni bir mesaj geldiği zaman çalışacak bir yazılımımız burada. Yapacağı işlemler de şu. Öncelikle şunu yapacak. Bizim payment servisimize bu payment ID 5'in ödendiğine dair bir bilgi yollayacak. Bu payment servisimizde bizim örneğin database'imizdeki payment durumlarını tutan kısma bir veri yazacak. Ha, şu fatura invoice 5 ödendi. Tamam. Burada orkestratörümüz payment servisimize gRPC ile istek yollayacak. Veya burada <clears throat> HTTP de gidebiliriz. Gene aynı şekilde Kafka request response tasarımıyla da gidebiliriz. Yani işin özeti, orkestratörümüz payment servisimize bir ödendiğine dair bilgi yollayacak ve cevap bekleyecek. Bunu yaptıktan sonra invoice servisimize bir gRPC ile gene istek yollayacak ve burada bir response success durumları olacak. Ardından işlem bittiğinde buradaki bizim o waiting process'i ekrana iletişim kuran status servisimize bir mesaj yollayacak. Bu işlemin durumu tamamlandı. Artık bunu success'e çevir.
Şimdi olay buraya kadar çok güzel. Her şey okey. Lakin şurada örneğin <clears throat> bizim payment servisimiz ödemeyi gRPC ile istek atarken buradaki servis database'e yazamadı. Veya bu servis o anda çöktü. Bu durumda ne olacak? Veya payment servis isteğini yaptı, ilerledi ama invoice servisi burada isteği işleyemedi. Bu durumda ne olacak? Ödeme yapıldı. Adamın kartına para çekildi. Bizim database'imizdeki, servisimizdeki bir kısım işlemi yaptı. Burada yapılamadı. Çok bir veri tutarsızlığı. Hatalı işlemler var burada. İşte bunun için yazılımda da bir design pattern olarak kullanılan Saga Design Pattern'ı kullanacağız. Bu şunu yapıyor arkadaşlar. Buradaki hata durumlarımızı yönetmemizi ve hata durumunda ne olacağını bize yol gösteren bir şema diyelim. Bu şemaya göre de kodumuzu yazarsak çok temiz bir şekilde kodumuzu yazmış oluruz. Bu nasıl çalışacak? Önce start kısmında Kafka'yı dinliyor. Orkestratörümüz Kafka'yı dinliyor. Yeni bir mesaj geldiği zaman bir tane bizim log tablomuz olacak. Mesela şu en başta database'imizde şurada bir insert yapmıştık Payment Information ile ilgili. <clears throat> Burada bunun yanına bir tane daha Payment Informations log tablosu tutuyoruz. Payment Informations Logs. Burada da loglarını tutacağız. Bizim buradaki Payment Information ID'miz neydi? Örneğin 1'di. Şurası ID olsun. Şurada bir de mesajımız olsun. İşlem başladı. Set status. Yani işlemimizin ilk adımı. Orkestratörümüzün yapacağı ilk adım. Action start. Bunu loga yazdım. Action start. İlerledi. Create payment. Burada başarılı durumunda write log payment created. Buraya bir payment created durumu yazdım. Ardından gene başarılı oldu, ilerledi. Write log invoice created. Buraya bir log daha yazdı. Invoice created. En son aşamaya geldi. Yani artık invoice to update dediğine göre işlem bitti. Ve end dedi. İşlem tamamen başarılı. Bu ödeme doğru bir şekilde alınmış oldu. Lakin örneğin şuradan gidelim. Gene işlem başladı. Ama payment create edilirken bir hata oluştu. Bu durumda şunu yapacak arkadaşlar. İlerledi ilerledi. Artık burada error oldu. Şu aşamaya geçemez. Bir sol aşağıya döndü. Burası neymiş? Set status write log action failed. Yani şu oldu. Action start. Şuraya geldi, bunu yapamadı. Aşağı indi. Ve log bastı. Write log action failed payment error. <clears throat> Veya payment aldı, status yaptı, payment aldı. Invoice'u create'lerken bir hata oluştu. Bu durumda şu olacak. Burada bir tane log mesajı bastı. Invoice update failed. Ve bir aşağıya geldiği zaman rollback payment. Şimdi yazılımda rollback ve commit kavramları vardır. Commit, bir işlem başarılı olduğu zaman tüm transactional işlemleri commitlemek için kullanılır. Rollback de geri almak için kullanılır. Burada biz payment create etmiştik ya. Bu payment'ı şu an rollback yaptık. Bir geri geldik. Write log action failed. Bunda yaptık ve burada işlemimizi iptal ettik. Cancel. Aslında buradaki olay tamamen bu. Bir güzel avantajı da şu. Bu şekilde yaparsak yapımızda çok bir sıkıntı çıkmaz. Çıksa dahi bir karışıklık olmaz. Müşteri ödemeyi yaptı. Ama bizim işlemlerimiz yarıda kesilse bile burada bir sıkıntımız olmaz. Ve bir güzel avantajı da şu. Biz burada müşteriden ödememizi aldık. Buradaki API'miz bizim Kafka'mıza Payment ID 5'in ödemesi alındı şeklinde yazdı ya. Biz bunu production alırken buradaki Kafka brokerlarını, yani Kafka'mızda mesaj saklayan kısımları 3 farklı yapıya aldık. Burada herhangi biri çökse bile diğerine geçip işlemler aksamayacak. Veya yarın bir gün loglarda da sıkıntı olduğunu düşünelim. Biz buradaki brokerlarımızdan mesajlarımızı görebiliriz. Ha, şu tarihte, şu saatte şunun ödemesi alınmış ama işlenememiş. Biz buna kendimiz manuel müdahale edebiliriz. <clears throat> Burada diğer bahsedeceğim nokta şu. Burada anlatmadım ama bilgisayar bilimlerinde <clears throat> race condition diye bir olay vardır. Race condition kısaca şudur. Aynı kaynağa iki farklı kişi aynı anda erişmeye çalışırsa bunların sırayla yapılması lazım. Sırayla yapılmadığı durumlarda datamızda tutarsızlık olur. Mesela bir tane wallet uygulamamız olsun. Yani cüzdan. İçinde 10 TL'miz olsun. Buna biz iki farklı kaynaktan, multithreading ya da multiprocessing uygulamalarda çıkar bu daha çok. İki farklı kaynaktan istek atıyoruz. Eksi 10 lira. Şimdi bu ikisi de aynı anda buraya erişmeye çalışırsa bu ikisinin de aynı anda buradan para çekme durumu var. Yani şu olur. En son total bakiyemiz aynı anda ikisi de çektiği için eksi 10 TL olur. Bu istediğimiz bir durum değil. Bunların sırayla olması lazım. Bu buna eriştiği zaman bunun sıfır olması lazım. Bu sıfıra erişmesi lazım artık ve erişememesi lazım aslında daha düşük bir değer olduğu için. Burada uygulamamızın hata vermesi lazım.
Buradaki bizim durumumuzda şu. Bir ödemeye adam iki kere bastı ya da ortak bir şirket hesabı, iki kişi aynı anda ödemeye çalıştı. Bu durumda bizim faturamız iki kere ödenmeye çalışacak. O yüzden şunu yapmamız lazım bizim. Burada invoice ID'miz 5 vardı ya. Özür dilerim, 3 yazmışız. Burada şurada 5 yazmışız. Neyse, önemli değil. Burada bizim fatura ID'miz bu. Ödenecek ID. Bizim bunu ilk istek geldiği an kilitlememiz lazım. Ama bunu biz multi process çalıştıracağız. Tek thread'de çalıştırmayacağız. Bu yüzden Zookeeper adında bir yazılım da kullanabilirsiniz. Bunu da araştırabilirsiniz. Zookeeper. <clears throat> Şu yazılımı da araştırırsanız oradaki multithread sorununu çözebilirsiniz. Şunu da bahsedeyim. Şurada status servise çok değinmedik. Bu status servis bir program arkadaşlar. Burada ben şu anki yapımda şey kullanacağım. Socket.io kullanacağım. Bu waiting process payment successful ekranına geldiği an bizim bu Socket.io servisimize bir bağlantı kuracak. Burada en son payment <clears throat> successful olduğu zaman burada bizim bir Kafka topic'imiz daha olacak. Bu Socket.io da bu Kafka topic'ini dinleyecek. Şuradaki en sonki işlem bitince de bu Kafka topic'ine ben şu faturalı şu gelen isteğin ödemesini bitirdim diyecek. Kafka topic'ine bunu yazacak. Status servis yani Socket.IO'muzda Kafka yardımıyla aslında burayı dinleyecek. Buna bağlanacak. Bu bunu okuduğu anda Socket.IO'da bizim bu payment successful ekranınıza veriyi gönderecek. Ben ödememi başarılı aldım veya hata durumunda aynı şekilde başarılı alamadım diye. Anlatmadığım başka bir şey var mı diye bakıyorum. Sanki yok. Sanki yok. Bu şekilde de mikroservis yapısında bir ödeme entegrasyonu kurabilirsiniz. Ya da en başta bahsettiğim gibi biz burada link oluşturuyoruz. Link bize geri geliyor falan filan. Fark ettiyseniz o şu kısma kadar. Orası şu kısma kadar. Siz burada kendiniz kredi kartı bilgisi de alabilirsiniz. Şuraya kadar değiştirirsiniz. Şuraya kadar değiştirirsiniz şu üst tarafı. Oradan sonrasını gene aynı şu şekilde yapabilirsiniz. <clears throat> Bahsedeceklerim bu kadardır. Umarım faydalı olmuştur. Yeni bir şeyler katmışımdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.